Minecraft videosu çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu andaki videoda bir sürü yapı var. Bakın. Ve ben bunları hepsini size bir tanıtayım. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yanımda bir de kardeşim, kuzenim var.
Evet, biz varız değil mi?
Benim adım Mehmet Nebi Aygün.
Benim adım İbrahim Tilki.
Benim de Hüseyin Tilki.
Biz kardeşiz, bu da kuzen.
Arkadaşlar burası benim evim. Bakın.
Senin evin.
Bakın arkadaşlar.
Senin evin.
Burası benim iksir yapma yerim.
Burada iksirler falan.
Burada da bir sürü iksirlerim var.
Yani cadı evi gibi.
Evet.
Evet yani. Öyle düşünebilirsiniz.
Cadı evi.
Hı.
Cadı evi gibi.
Arkadaşlar burası da benim yatak odam.
Burası da zenginlerin yatak odasına benziyor aynı.
Arkadaşlar bakın sisteme.
Vay. Ay çakal değil ha bu. Az çakal değil.
Arkadaşlar
Aslında hiç çakal değil.
<laughs>
buradan evin çatısına çıkıyoruz.
Kaç katı var lan bu evin?
Ben sistemi evin çatısına yaptım. Sistem böyle arkadaşlar.
Arkadaş bu nasıl ev, gözünü seveyim.
Bunlar hepsi
Ben evi değil de sistemi.
<laughs>
birbirine hepsi bağlanıyor. Buradan geliyor, şaltere geliyor.
Sus lan. Doğru ya, var ya mantıklı bir şey.
Evet böyle.
Adam havaya fişek ata ata bizi fişekleyecek <laughs> biraz da.
Evet arkadaşlar.
Şu havaya fişeğini de silsene.
Şu yukarıyı göstersene.
O sonra arkadaşlar şimdilik uyuyalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel uyuyalım.
Ya Allah ya bismillah.
Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Buradan çatıya çıkıyoruz. Buradan elytra uçmak için. Burası Nether portalımız.
E saçma sonra hangisi biliyor musun?
Burada parkurumuz var. Gelin biraz parkur yapalım.
Bakalım ne kadar iyisin. Tekte yapamazsan adam birinci blokta düştü.
Allah daha iyi.
Bak tekte bir dakika. Bir daha girelim mi? Hüseyin.
Zıplamıyor ki.
Hüseyin bir daha girelim mi?
Hayır.
Double jump diye bir şey var abicim.
Abi senin canını menta.
Double jump diye bir şey var.
Arkadaşlar parkuru biraz zor yaptım.
Arkadaşlar bu video
Burada da maden yerimiz var.
Abi bu nasıl maden yeri, gözünü seveyim.
Burası
bana bebe parkuru demiştin hani.
Burası da ağaçlarımız var. Demir, lapis, her şey var burada.
Abi zümrüt de koyaydın olmaz.
O zaman nedir bile koymuş.
Var.
<laughs>
O zombi heykeli hala duruyor mu?
İşte benim. Ay evet. Arkadaşlar burada benim şaheserim. Robot.
En saçması olan zombi bence.
En fazla uğraştıran benim robot oluyor arkadaşlar.
Nasıl yani?
Arkadaşlar
O zombi götü boklu zombi dururken
buradan yukarı çıkıyoruz. Burada oturma yerlerimiz var. Böyle.
yok ya. Biz kalkacak yerler zannediyorduk.
Arkadaşlar burada yani bir saldırı olduğunu düşünün. Burada kendinizi
Düşünelim.
Hemen direkt silah alıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düşünelim.
düşünün siz.
Oldu.
Düşündük. <laughs> Ne oldu?
Burada robotun sistemi gibi bir şey yaptım. Bunu aç kapa. Bunu böyle.
Arkadaşlar bu şimdi sadece bütün yapıları tanıtma videosu.
Hop. Çalıştı.
Evet.
Evet, bu yapıları tanıtma videosu.
Bunun
Bir sonraki videoda çok güzel bir şey yapacağız. Hazırda olun.
200 tane blok kullandık.
Arkadaşlar bir sonraki videoda tum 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 sahurun olacak. Arkadaşlar
Burası dünyanın en güçlü büyü masası.
Evet.
burası da yani Minecraft'ın en güçlü büyü masası gibi bir yeri. Burada zırhlarımız var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen elmas şeye.
Burada buğdaylar var.
Burası da tarlamız.
Çiftlik.
Çiftlik.
Hayır, tarla.
Burası da atış yerimiz arkadaşlar. Hemen okumuzu alalım. Arkadaşlar buradan atıyoruz, hop orası çalıştı.
Vurdu.
Burası da buz pistimiz var.
Buz pis.
Yani bu tekneyle. Tekneyle mi?
Evet. Arkadaşlar elem akıyor.
Woohoo.
Buradan böyle geliyor.
Eşhedü en la ilahe illa.
Abi olay olay. Bir de deniz yapsaydın. Zaten deniz.
O ne lan? Teknenin anasını.
Tekne manyağı.
Abi
Manyak tekne.
zombi tanıtacağım mı?
Burası da zombi.
Bence en saçması zombi olmuş arkadaşlar.
Hayır. Bakın şuna bakın, zombi.
Zombide böyle yeşil şeyler mi var?
Evet, elinde falan şöyle.
Bu ne Allah aşkına?
Arkadaşlar bu da benim kılıcım gibi bir şey. Kılıcım.
Ya bu nasıl kılınç? Ortası var, yarısı yok. Yarısı var, yarısı yok.
Sus lan sen.
Bu ne?
Ekran parkurunu kırdın mı?
Arkadaşlar bu da bizim
Gözlem kulemiz.
gözlem kulemiz.
Ekran parkurunu kurdun mu sen?
Hayır. Evet.
Hayvan herif.
Evde park. Arkadaşlar buradan böyle düşmanlara, koyunlara falan sıkabiliyoruz.
Koyunlar düşman mı?
Aha bir düşman.
İlk defa Minecraft'ta böyle bir şey duyuyorum.
Sıktım öldü.
Ne be?
Mükemmel.
Hı.
İlk defa Minecraft'ta böyle bir şey duyuyorum. Koyunlar düşman.
Arkadaşlar burada yine saldırı falan oldu. Bunda.
Adam!
En az her eve 100 tane şarkı koymuş. En az.
Arkadaşlar burada da havai fişek sistemimiz var.
Arkadaşlar bu gece daha güzel oluyor. Bir dakika gece yapalım.
Evet.
Hemen bir gece yapalım.
Bir dakika. Hemen bir gece yapalım. Videoda kalın.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Gece oldu.
Sizin için video çekiyoruz.
Uhu.
Partiler ve diskolar.
Şimdi hemen geri sabah yapalım. Şimdi Elytra ile uçalım biraz.
Sana bu video bu kadar.
Arkadaşlar bakın ne kadar güzel.
Yok hayır.
Başka yapı var mı?
Burada da Elytra parkurumuz var. Allah.
Ama az ama hiçbirini tam tutturamıyor. Yani bazen tutturuyor ama hiçbiri içinde tam geçemiyor.
Hop.
Bir tanesini geçtim daha ne hava atayım.
Arkadaşlar sanırım kırdık. Kırılmış bir şey var mı? O bu. Burası kırılmış.
Ne kırmış anasını bile.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar oyuna bir şeyler oldu. Kafayı yiyor oyun.
Aa, oldu. Arada bir oyun kasıyor, böyle oluyor.
Arkadaşlar burada çünkü çok fazla yapı var.
Yani hemen.
Bir de çok fazla netherite elmas blok kullanmış.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videoda tum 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 sahur var. Sen şöyle gel.
Ondan sonra da Cristiano Ronaldo önemli yapma videosu.
Yok lan o kadar da değil hayvan.
Bir sonraki videoda ya.
Ben aşağı inerim. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Beni seviyorsunuz.
Yani ki videoda tum tum sahur geliyor. Hazır olun.
Görüşürüz.